Kombinasyonu devam ediyoruz. 5 farklı tükenmez kalem, 4 farklı dolma kalem ve 3 farklı kurşun kalem arasından 3 kalemi kaç farklı şekilde seçebiliriz? Bir şart şurt koymamış. O yüzden 5, 9, 12 kalem var. 12'yi 3 şeklinde yapacağız. 12, 11, 10, 1, 2, 3. Burada 2 kaldı. 10 kere 2 20. 20 çarpı 11 de 220 eder. Cevabımız E seçeneği. 5 matematik, 3 fizik öğretmeni arasından 3 kişilik bir ekip seçilecektir. Kaç farklı şekilde seçilir? Nedir? 8'in üçlüsü diyeceğiz. Çünkü belli bir şart söylememiş. O da ne olur? 56 yapar. 12 Bursa bakıyoruz. Doğru. 5 matematik ve 3 fizik öğretmeni arasından 3 kişilik bir ekip seçilecektir. Seçilenlerden ikisi matematikçi, biri fizikçi olmak şartıyla kaç farklı şekilde seçilir? İkisi matematikçi, yani 5'in ikilisi çarpı, işlem bitene kadar çarpı koyuyoruz ya. 2 tane seçtik, geriye bir tane kaldı. Onu da fizikçiden seçecekmişiz. Biri fizikçi, 3'ün birlisi. 5'in ikilisi ne yapar? 5 çarpı 4, 1 çarpı 2'den 10 yapar. 10 çarpı 3'ten 30 oldu. Yani 13 Ceyhan bakıyorum. Doğru. 4 kırmızı 3 siyah top arasından seçilen 3 toptan ikisinin kırmızı, diğerinin siyah olma koşuluyla kaç farklı şekilde seçim yapılır? Seçim diyor. Kombinasyon yapacağım zaten. 3 toptan ikisinin kırmızı diyor. 4'ün ikilisi çarpı bir tanesi de siyah olacak. 3'ün birlisi nedir bu? 4 çarpı 3, 1 çarpı 2, 6 çarpı 3'ten 18, yani 14 Adana doğru. 18 futbolcu arasından 11 kişilik bir takım ve bu takım içerisinden 2 kaptan, yani 18'in 11'lisi 11'in ikilisi yapacağız. Cevabımız Bursa olacak. <laughs> 15 bakıyorum, Bursa doğru. 7 kişilik bir ekipten 4 kişi ve bu 4 kişi arasından bir lider seçilecektir. Kaç farklı şekilde seçilebilir? Görev bitene kadar çarpmaya devam ediyoruz. Bunu unutmayalım. 7'nin dörtlüsü 4 kişilik bir ve bu 4 kişi arasından bir lider seçeceğiz. 7'nin dörtlüsü 7'nin üçlüsüne eşit. O da nedir? 35 çarpı 4'ten 5 kere 4 20, elde var 2, 14, 140, yani 16 Ceyhan bakıyorum doğru. 6 evli çift arasından 3 kişilik bir grup seçilecektir. Seçilenler arasından biri evli çift olması koşuluyla kaç farklı grup oluşturulabilir? Şimdi 3 kişilik bir grup, 1 kişi, 3 kişi. Bunlar evli olacak. Bu da <coughs> 6 evli çift var diyor. Toplam nedir? 12 kişi var değil mi? Şimdi önce 6 evli çiftten bir tane evli çiftimizi bir seçelim. Sonra 12'den 2 çıktı. 10 kişi kaldı geriye. O 10 kişiden de bir kişi şurayı seçeceğiz değil mi? 10'un birlisi 10 kere 6 60 oldu. Cevabımız D seçeneği.
Ali ve Ayşe'nin de aralarında bulunduğu 9 kişi arasından 4 kişilik grup kurulacaktır. Ali'nin bulunup, şimdi 4 kişilik bir grup, Ali'nin bulunup Ayşe'nin bulunmadığı kaç farklı şekilde grup oluşturur? 3 kişi seçeceğiz ve Ali burada zaten, Ayşe de bulunmayacak. 9'dan 2 çıktı 7. Ve şuraya 3 kişi seçeceğiz. 7'nin üçlüsü. O da ne eşit? 7, 6, 5, 1, 2, 3, 35 eşit. Yani 18 Denizli, bakıyorum. Doğru. 10 soruluk bir sınavda öğrenci 6 soru seçecektir. Bu öğrenci ilk 3 soruyu seçmek zorunda olduğuna göre 6 soruyu kaç değişik seçici seçer? Şimdi ilk 3 soruyu seçti. Geriye kaldı 3 soru. Burada da 7 soru kaldı. Yani 7'nin üçlüsü yapacağız. Bu da neye eşitti? 7, 6, 5, 35 eşitti. Yani 19 Adana doğru. 20 öğrenci arasından 12 öğrenci seçilecektir. Bu 20 öğrenciden seçilecek 5 öğrenci belli olduğuna göre 5 öğrenci belliymiş. 20'den 5 çıktı 15, 12'den 5 çıktı 7. Kaç farklı seçim yapılır? Yani 15'in 7'lisi yapacağız. 20 Ceyhan doğru. 13 kişiden 7 kişilik bir takım kurulacaktır. Takıma girecek 3 kişi belli. Yani 4 kişi seçeceğiz. Yani burada da 10 kişi kalmış. Kaç farklı takım oluşturabilir? 10'un 4'lüsü diyeceğiz. 19, 8, 7, 1, 2, 3, 4. Şunlar gitti. Şurada 3 kaldı. Ne oldu? 210 oldu. 21 Denizli doğru. 10 soruluk bir sınavda ilk 3 soruyu seçmek mecburi olduğuna göre 6 soru kaç farklı şekilde seçilebilir? İlk 3 soru seçilmek zorunda. Geriye 3 soru kalıyor. Ondan şu 7'nin üçlüsü o da 35'e denk geliyor. Doğru. Bir öğrenciden 10 soruluk sınavda soruların 8 tanesinin cevaplanması istenmektedir. İlk 4 soruyu cevaplamak mecburi olduğuna göre geriye 4 soru, buradan 6 soru kaldı. Bu öğrenci seçimi kaç farklı şekilde? 6'nın 4'lüsü aynı zamanda 6'nın ikilisine eşit. O da 6, 5, 1, 2'den ne oldu? 15 oldu. Yani 23 Bursa doğru. Bir öğrenci 12 soruluk bir sınavda 6 soru seçecektir. İlk 5 sorudan en az 3'ünü yanıtlamak koşuluyla bu 6 soruyu kaç farklı seçer? İlk 5 sorudan en az 3'ünü diyor. En az 3'ünü seçecek demek. 5 sorudan 3'ü en az 3'ünü seçecek, en çok 4'ünü ve 5'ini de seçecek demektir. Şimdi buradan 3'ünü seçtiyse diğer 3'ünü 12'den 5 çıkar 7 kalır. 12 soruluk ya. 7 taneden geri kalan 3'ünü seçecek. Artı şuradan 5'in 4'lüsü çarpı geri kalan 2 soruyu da 7'nin içinden seçecek. Artı 5'in 5'lisi artı 5 soru, geri kalan bir soruyu da yine 7'nin birlisi şeklinde. Şimdi bunları çözelim. 5'in üçlüsü nedir? 5 çarpı 4 1 çarpı 2'den 10'dur. 7'nin üçlüsü nedir? 7, 6, 5, 1, 2, 3, 35'tir. Burası 350 etti. Şurayı çözelim. Bu 5, bu da 7, 6, 1, 2, 21. 21 çarpı 5'ten 105 etti. Şurayı çözelim. Bu 5'in 5'lisi 1'dir. 7'nin birlisi 7'dir. 7 etti. 12 elde var 1. 3, 4, 462 yani cevabımız C seçeneğe bakıyorum. Doğru. Bu videomuz buraya kadar. Diğer videoda görüşmek üzere.